Merhabalar, orta seviye pilates 4. dersimiz için beraberiz. Bugünkü çalışmalarımızı ben kutuyla yapacağım ama sizin evinizde kutunuz yoksa herhangi bir bu yükseklikte eşya kullanabilirsiniz. Bir de lastiğiniz olsun yeterli. Isınarak başlıyoruz. Lastiğini aldın. İkiye katladın. Derin bir nefes al ve nefes vererek lastiğini arkaya götür. Nefes al ve nefes ver. İki kez daha. Ve son kez bıraktım. Lastiğin ortasından iki elinle destekledin. Nefes al ve sağa doğru. İki nefes. 5 tekrar. Bir kez daha. Ve diğer yöne. Son kez. Ve bıraktım. Aç bacaklarını. Sağ bacağını büktün. Ve lastiği sol ayağına taktın. Derin nefes al. Aç kolunu. Nefes al ve ver. Ve bir kez daha. Kal burada biraz. Açılsın omuzların. Ve burada biraz bekle. Bacakların arkasını yere doğru ittir. Ve bırak. Diğer bacağını büktün. Lastiği taktın. Sol kolunu aç. Ver nefesini. Al nefes. Bir kez daha. Ve biraz bacakların arkasını yere doğru ittirerek devam et.
Bıraktın. İki bacağını uzattın öne. Kaskıyı taktın. Derin nefes al ve ver. Devam. 8-10 tekrar yeterli. Ve bıraktın. Yan yatalım. Sağ tarafa uzandık. Elinizi başınızın arkasına destekleyin. Ayağınız point'te. Nefes alın, karnı çektiniz. Nefes vererek bacağını yukarı doğru kaldır. 10 tekrar. Devam et. Bir kez daha. Ve bıraktın. Bacağını yavaş yavaş öne doğru getir. Ver nefes. Ve tekrar başladığın noktaya gel. Al nefes. Ayağın point'te. Vücudunun şeklini değiştirmeden sadece bacağını hareket ettir. 10 tekrar devam edeceğiz. Bir kez daha. <clears throat> Ve bıraktım. Diğer yöne gel. Yan yattın, karnını çektin. Nefes aldın ve nefes vererek bacağını yukarı doğru kaldırdın. 10 tekrar devam ediyorsun. Nefes veriyorsun.
Bir kez daha. Ve bıraktın. Bacağını öne doğru uzattın. Son iki. Ve son kez. Bıraktın. Sırt üstü uzandı. Ayaklarını kutunun üzerine yerleştirdin. Karnını çektin. Ayakların ortasıyla kutuya bastırdın. Bacakların arasında bir yumruk mesafe bıraktın. Nefes al. Nefes verirken kalçanı yukarı yükselt ve bacağını iki yana aç. Ver nefesini. Tekrar nefes al ve ver. Devam et. 10 tekrar. Karnın içeride. Boynun rahat. Bir kez daha. Ve bıraktın. Şimdi sağ bacağını yukarı kaldır. Kalçayı yükselt. Ayak flex'te. Nefes al. 10 tekrar. Son 3. Son 2. Ve son kez. Bıraktım. Şimdi sol bacak için devam et. Al nefes. Yukarıda ayak flex'te. Bacakların arkası geriliyor. Bacakların arkası çalışıyor. Karnınız çalışıyor.
Son 3, son 2 ve son kez bıraktım. Nefes al. Aynı hareketi 2 nefes vererek devam et. 10 tekrar. İç bacaklarınız çalışıyor. Son 2 ve son kez bıraktım. Sağ bacağını tekrar yukarı kaldırırken flex, flex, devam et. 2 nefes vererek harekete devam ediyoruz. Son 3, son 2 ve son kez bıraktım. Şimdi sol bacak için harekete devam et. Çek karnını içeri. Son 3, son 2 ve son kez bıraktım. Şimdi bacaklarını tabletop, masa pozisyonuna getir. Ellerini başının arkasına destekle. Nefes al ve nefes vererek bacaklarını uzat.
10 tekrar ve sonuncu. Bıraktım. Ayaklarını tekrar kutunun üzerine yerleştir. Sol elini başının arkasına destekle. Sağ bacağını uzat ve nefes al. Nefes verirken dirseğin dizine temas etsin. Nefes al ve ver. Ayağın pointte. 10 tekrar devam ediyorsun. Karnın içeride. Son 2 ve son kez bıraktım. Sol bacağını uzattın. Sağ elini başının arkasına destekledin. Karnını çektin ve nefes vererek başını yukarı kaldır. Son 2 ve son kez bıraktın. Bacaklarını yukarı düz bir şekilde kaldırdın. Ayaklarını point yaptın. Karnını çektin içeriye. Ellerini başının arkasına destekledin ve bacaklarını sırayla kutunun üzerine bırakıyorsun. Nefes al ve ver. 10 tekrar. Son kez ve bıraktın. Rahatla. Omuzların rahat, sırtın rahat. Ayaklarını tekrar kutunun üzerine yerleştir. Başını sağa ve sola çevir. Boyun kaslarını rahatlat. Bir kez daha. Ve yavaşça kalk. Kalça hareketleriyle devam edelim.
Kollarını kutunun üzerine yerleştir. Sağ bacağını uzat. Nefes al ve yavaşça bacağını kaldır ve ver nefes. 10 tekrar. Sol bacağın için devam et. Uzattın sol bacağını, nefes aldın ve nefes verdin. Son kez. Bıraktın. Tekrar sağ bacağına gel. Bacağını yukarı kaldır. Nefes al, nefes verirken diğer bacağının üzerinden bacağını geçirerek ayak parmağın yere değsin. Nefes ver. Al ve ver. Bir kez daha. Ve bıraktın. Diğer bacağına geç. Nefes al ve ver. Bir kez daha. Ve bıraktın. Bileklerini rahatlat. Tekrar kollarını kutunun üzerine koy. Sağ bacağını yukarı tekme atarak kaldırıyorsun. Tavana bir tekme. 10 tekrar. Popoları şekillendiren bir hareket. Son kez. Ve diğer bacağına geç. Nefes al. Son kez. Ve bıraktın.
Yüzüstü uzan. Sırt hareketiyle devam edeceğiz. Lastiği ikiye katla. Birazcık daha. Nefes al ve nefes vererek yukarı kaldır kollarını ve bacaklarını. Eğer belinde problem varsa bacaklarını kaldırma, sadece kollarını kaldır. Nefes al. Son 3. Son 2. Son kez. Ve bıraktım. <clears throat> Lastiğini açtın. Ellerini topladın. Nefes al ve nefes verirken lastiği geriye götür ve kaldır bacaklarını. Burada biraz bekle. Yavaş yavaş lastiğini aç. 8 tekrar yeterli. Ve bıraktım. Yavaşça kalktın. Dört ayak pozisyonuna geldin. Nefes aldın ve nefes vererek kalça topuklara geldi. Alnını yere bıraktın. Belini rahatlat. Ve dinlendin. Evet, bugünkü orta seviye 4. dersimizin sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.